Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere öyle güzel bir kurabiye tarifi hazırladım ki kesinlikle kıyırlığına ve lezzetine hayran kalacağınız. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Dilerseniz bu güzel tarifimizin yapılışına hep birlikte geçelim. İçinin kıyırlığına da tarifimizin sonunda hep birlikte bakıp görelim. Evet, kurabiyemiz için bütün malzemelerim burada. Sırası geldikçe sizlerle tek tek paylaşacağım. Kabımın içinde oda sıcaklığında eritmiş olduğum yüz elli gram margarinim var. Sizler dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. İki tane yumurtamın sarısını kullanıyorum. Akını kurabiyemin üzerinde kullanacağım. Bir çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Bir yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Hemen yere gelmişken bunu da belirteyim arkadaşlar. Kanalımda sirkesiz de çok güzel ve günlerce bayatlamayan kurabiye tariflerim de var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Çünkü bu tarifimin üzerine etiketleyeceğim. Bakıp oradan yapabilirsiniz. Eğer sirkesiz kurabiye tarifi istiyorsanız bunu da belirtmiş olayım. Şimdi unumu almadan önce gördüğünüz gibi malzemelerimi bir karıştırıyorum. Sonra unumu ilave edeceğim. Tamam, yeterli. Burada dört bardak unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğurun. Çünkü neden derseniz unumuzun kalitesinden kalitesine veya yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarımızda değişiklik gösterebiliyor. Hemen birazcık daha un ilave edeceğim. Başka da un ilave etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sonradan eklemiş olduğum un miktarı yeterli gelecek. Yani toplamda üç bardak un kullanmış oldum. Şimdi hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Dağılmayan toplu bir hamur elde edeceğim. Evet, hamurumu pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurdum. Şimdi hemen böyle toparlıyorum.
Gördüğünüz gibi dağılmayan toplu bir hamur elde ettim. Hemen şöyle yumuşaklığını da göstereyim. Kurabiyemizin hamurunun yumuşaklığı bu şekilde olacak. Şimdi hemen şeklini vermeye başlayacağım. Şimdi hemen böyle ceviz büyüklüğünde bir parça aldım ve avucumun içinde şu şekilde kurabiyemin şeklini veriyorum. Bu şekilde. Ve kenara alıyorum. Yine bir parça ceviz büyüklüğünde hamurumdan aldım ve avucumun içinde bu şekilde kurabiyemin şeklini veriyorum. Ve yine kabımın içine alıyorum. Yine bir parça ceviz büyüklüğünde hamurumdan aldım ve avucumun içinde bu şekilde şeklini veriyorum. Böyle uç kısımlarını düzleyin ki kurabiyemizin şekli düzgün olsun. Şimdi hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi önce yumurta akıma batırıyorum, sonra susamıma batıracağım. Böyle bu şekilde. Ve yan taraftaki yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Yine önce yumurtamın akına batırıyorum, sonra susamıma batırıyorum. Şimdi hepsini önce yumurta akıma sonra susamıma batırıp bitireceğim. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Şimdi bu şekilde üzerine üç tane çizik atıyorum. Çok da dibe kadar inmeyin arkadaşlar. Böyle yüzeyden yapın çiziklerinizi.
Evet, tamam. Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp kurabiyelerimi pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü neden derseniz fırınlarımızın markası aynı olmadığı için pişirme süresinde de değişiklik gösterebiliyor. Evet, kurabiyelerim pişti ve tamamen de soğudu. Hemen bunu da belirteyim. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Evet, şimdi hemen böyle servis tabağımın içine alıyorum ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Yani gerçekten de çok güzel bir kurabiye tarifi oldu. Kendim yaptım diye söylemiyorum. İlerleyen dakikalarda da göreceksiniz arkadaşlar ne kadar kıyır bir kurabiye tarifi olduğunu. İnanın ki bütün tariflerim güzel ama bazı tariflerim var ki arkadaşlar beklediğimin üzerinde sonuç alıyorum. Kesinlikle bu tarifim de onlardan birisi oldu. Abartısız söylüyorum. Şimdi hemen böyle tepsimi kaldırıp kurabiyemi getiriyorum. Hemen böyle bir tanesini alıp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bakar mısınız? Kum gibi dağılan bir kıyır kıyır kurabiye tarifi oldu. Kesinlikle abartmıyorum. Kendim yaptım diye de söylemiyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta kaydedin, kaybetmeyin. Çünkü her zaman yapmak isteyeceğiniz lezzette ve kıyırlıkta bir kurabiye tarifi oldu. Bundan da kesinlikle emin olabilirsiniz. Ve daha önceden denemediğim ve beğenmediğim hiçbir tarifimi de siz değerli takipçilerimle paylaşmıyorum. Bunu da her tarifimde olduğu gibi belirtmek istedim. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Yine aklınıza takılan sorularınız olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve beni buraya kadar da izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz.
Yine tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.